Evet arkadaşlar, bir videoyla daha beraberiz. Bu videoda bir saniye. Minecraft hayatta kalma rehberi. Minecraft'ta nasıl hayatta kalınır? İlk yeni bir dünya yapalım. Adını ne koyalım? Bla bla bal. Bunları böyle yaparsanız yeni dünya yaratalım. Yaratılınca gelin. Evet, devam ediyoruz. Dünyamız doğdu. Biz niye bu kadar kötü bir yerdeyiz? Kurt falan var. İyi bir yerdeyiz yani demek ki. Ah, düştük. Kurt. İlk etrafa bakın. Bir kurt yemiş bir kuzuyu. Ne oldu saldırgan lan? Niye normal döndük şimdi? İlk önce ağaç kazalım. Şöyle. Ve şöyle. Başarılarla giderseniz çok daha iyi olur. Ve işte aldık başarı. Mesela diğer başarım neymiş? Odun bulmak. Bir tane daha odun bulduk. Diğer başarım ne? Kıyaslama. Şöyle yapalım. Bum. Ve sonra işte kendinize birazcık çubuk yapın. Çubuklardan kılıç yapın ilk. Yine bir başarım. Bir balta yapın kendinize. Daha kolay ağaç kazabilirsiniz. Ağaç biraz kesin. Yani bir 3-4 ağaç kesin. Bunun gibi değil tabii. 5 ağaçları kesin. Bunlardan 2 tane yeter sanırım. Ups, bir tane daha keseyim. Ben ağaçları keseyim, size videoya döneyim. Evet, odunları topladım. Fidanları dikin. <laughs> Ağacınız olur ama pek yani nasıl desem sallayın gitsin. Şimdi bunları hepsini işleyip kendime bir ev yapacağım. Her şeyden önce bir tane de kazma yapmalıyım tabii ki de doğal olarak kendime. Böyle yapıyoruz. Madencilik zamanı. Bunu da unutmayın. Hop, bir tane daha. Ki kurtlar coşmuş. Kurtlara saldırmayın. Aha. Kurtlar <laughs> kemik verirseniz evcilleşirler. Ben kemik vereceğim ama ileriki bölümlerde. Tabii bölüm bölüm olacak tabii ki de.
Ev yapmak için güzel bir arazi ve at. Evet. Atlardan deri çıkar. Keserseniz. Şöyle göstereyim. Çok kötü ses çıkıyor vurunca. Öldü ve avcı başı. Deri kazandık. Artı evet. Şimdi bizim burada bir yere ev yapmamız lazım. Ve inek, yemek. Bu konuya sonra girelim. Şimdi evimizin olacağı yer burası olsun. Evimizin olacağı yer de benden bitiyor. İlk bir çalışma masası. Sonra ledin tahtalarınızı alın. Şöyle küçük bir alana ev yapın. Şöyle. Şöyle bir yer. Şöyle şöyle koyun. Daha şöyle şöyle. Ah, yanlış koydum. Ne lagı lan bu? Evet, atının sesleri kötü geliyor, onları büyük ihtimalle kesersiniz zaten. Ben şöyle dekoratif kısmıyla, ilk günden dekoratif yapmanıza gerek yok ama istiyorum diyorsanız yapın. Craft sabahlar. Şöyle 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 şöyle. İlk günden şöyle bir ev yapsanız size yeter mi diyeceğim. Bilmiyorum ki yetip yetmeyeceğini de. Şöyle. Şöyle bir ev. Bakayım. Ya ben ev yapıp ondan sonra size şey... Evet, ev yaptım böyle. Kapı. Kapı yapalım. Şöyle bir. Yani oluşturun kapı şekli yani. Düşünün kapı. Kapı. Evimiz harika. Bulduğumuz yünlerle de şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Ops. Yatak olur. Bunu böyle koyalım. Bir saniye, şunu da şöyle alayım. Ya niye böyle lag var ya? Evet, şimdi evimizden çıkalım. Vol 1, Vol 2 olarak çekeceğim ve o çok güzel bir maden gibi gözüküyor ama lavlar falan var. Ne diyoruz? Koyun. Ölmedim mi lan? Oo, demirler, demirler, kömürler, kömür. Shift'ten kaldırmayın elinizi. İyi ki böyle bir zombi sesi geldi. Kılıcım elimden elimden. Şöyle yapayım. Video yüzünden sanırım. Oha, fırladı taş. Oo.
Zombi yakınlarda bir yerlerde ve hop kömür. Evet, kömür bulun. Yani kömür gerekli oluyor ilk geceler. Evinizi dışarıları aydınlatmak için. Şöyle kömürün ben size yani madeni yapıp da dönebilirim de. Şöyle. Sonra muhtemelen akşam olacaktır. Ben madeni yapıp döneyim. Evet, madeni yaptım ve evime döndüm. 24 tane taş ve 12 tane kömür. Şimdi biraz meşale yapalım. Karanlık madenleri aydınlatmak ve benzeri işler için. Şöyle yani ilk günden şu kadarı yetecektir. 4 tane. Bunları böyle kullanın. Bir tane evinizin içine kesinlikle. Bir tane kapınızın önüne. Yani yanına. Bir de diğer yanına koyun. Şöyle diğer yanına koyun. Baktınız acıktınız ve günün batması lazım artık yani. Ama batmamış, şansınız var. Eğer koyun bulamadıysanız madenlerin yakınlarına ev yaparsanız böyle yine kesin. Yani kesin yani bunları ama başarım olur. Seni de keseyim dur. 3 tane geldi dedim bana et. Debelenme lan. Kötü ses geliyor. Ana atı da öldürelim. Bir şey olmaz. Gelme. Zırh falan onları sonraki bölümde yapacağım. Yani ilk gecelik hayatta kalma rehberi bu. Ya ben size gece olsun, video 8 dakika oldu ya. 10 dakikada bitecek. Ben yemeği ısıtayım. Evet. Şöyle kırık taşlarımızı şöyle koyarak bir fırın yapıyoruz. Ve sıcak mesele. Ama nedense ocak diyor. İçine girince de fırın diyor. Böyle mantıksız bir oyun Minecraft. Ya zaten şunun mantığını kimse açıklayamaz. İki blok koyarsınız. Buradaki bütün blokları kıralım. What the fuck yani. Tek blok orada kalıyor her zaman. Kendinize sonra da itemlarınız kaybolmasını istemiyorsanız benim şeyim bitmiş. Evet, güneş batıyor. Gece nereden olacak? Güneş buradan battı. Oradan çıkacak Minecraft. Ve Creeper. Creeper görünüzde kılıcınızı eline alın. Hızlı koşarak vurun. Madene atın. Patlamasına izin vermeyin pek. Patlarsa çünkü çok kötü bir ses çıkarır ve araziyi mahveder. Hele ki evinin yanında patlamasına hiç hiç madenlere girmeyin birinci geceden. Yani girin, kömür kazın falan, geri gelin yani. Ben hemen ağaç toplasam mı biraz?
Böyle sandık yapın. Sandığınıza gereksiz eşyaları koyun ve iyi geceler.